Bakın Taha suresi yüz yirmi dört. Allah Celle Celaluhu ne diyor? Estaizu billah bismillah. Ve men a'rada an zikri fe inne lehu ma'işeten danken ve nahşuruhu yevmel kıyameti a'ma. Kim de benim zikrimden yüz çevirirse artık onun için dar ve sıkıntılı bir geçim hayatı vardır. Ve Allah Celle Celaluhu ayetin sonunda diyor ki biz onu kıyamet günü kör olarak haşredeceğiz. Ama yapacağız diyor Allah Celle Celaluhu. Kim bizim zikrimizden yüz çevirir ne demek biliyor musun kardeşim? Kur'an zikirdir, namaz zikirdir, Subhanallah zikirdir, Elhamdülillah zikirdir, La ilahe illallah zikirdir. Sen Allah Celle Celaluhu'nun zikrinden yüz çevirirsen ay sonun gelmez, geçinemezsin. Kredi çekeyim diye ağlarsın, mahvolursun. Namaz yok, abdest yok, Kur'an yok, sohbet yok, ilim yok. Hayatında Allah Celle Celaluhu adına hiçbir şey yok. İslamiyet kimlikte kalmış. O da kimlikten de kalktı. Sağda solda görenler sadece Müslüman evladı diyor yani. Ama bakıyorsun hayatında İslam yok. Ondan sonra ay sonu gelmiyor. Yok bilmem ne böyle. Yok bu nasıl iş kardeşim. Asgari ücret şöyle. Geçinemiyoruz. Senin hayatında Allah Celle Celaluhu var mı kardeşim? Bir kendine bir sor ya. He? Bir kontrol et. Amellerin ne halde? Sen Allah Celle Celaluhu zikrediyor musun? Allah Celle Celaluhu ne diyor? Kim bizim zikrimizden yüz çevirirse biz ona dar bir geçim veririz. Dar. Hadi bakalım. Ay sonu gelmedi, param yetmedi, faturam yetmedi, doğalgaz üç yüz geldi, su beş yüz geldi, her neyse ne. İşte sen ahireti unutursan, varsa dünya, yoksa dünya dersen Allah Celle Celaluhu senin hayatını sana zindan eder. Kusura bakmayacaksın. Sen Allah Celle Celaluhu'nun razı olduğu bir hayat yaşarsan bak o zaman geçimin ne kadar güzel olacak. Maişetin ne kadar güzel olacak. Yoksa geçinemezsin. Biz böyle söyleyince siz de her şeyi buna bağlıyorsunuz. Asgari ücret bilmem kaç para. Ya kardeşim bu asgari ücretle geçinen, kira veren dört çocuk sahibi adamlar var ya. Nasıl oluyor? Oluyor işte. Sende bu, bu yakin yok sende. Kusura bakma kardeşim. Sözlerimiz bazen ağır geliyor. Hiç kusura bakma. Sen beni yanlış anlayacaksın diye, sen daralacaksın diye ben hakkımı gizleyeceğim. Asgari ücretle geçinen adam nasıl geçiniyor kardeşim? Namazla geçiniyor. Zikirle geçiniyor. Allah Celle Celaluhu onun malına, parasına bereket veriyor. Bak Allah Celle Celaluhu ne diyor? Kim yüz çevirirse, görmezse. Görmüyor, yüz çeviriyor, bakmıyor. Burada Kur'an var, kafayı çeviriyor. Sohbet var, kanalı zaplıyor. Önüne YouTube, YouTube'da, Facebook'ta her neyse sohbet önerisi geliyor. Tak geçiyor. Yan sekmeye geçiyor. Ne oluyor?
Sen Allah Celle Celaluhu'nun zikrinden yüz çevirdin. Bu sohbet de bir zikirdir. Bak deminden beri kaç defa Allah dedik. Allah Celle Celaluhu. Sen Allah Celle Celaluhu'nun zikrini görmezsen Allah Celle Celaluhu mahşerde seni kör edecek. Sen diyeceksin ki ya Rabbi benim dünyada gözlerim görüyordu. Ya Rabbi ben dünyada her şeyi görüyordum. Neden kör oldum? Sen dünyada ayetleri görmedin. Zikirleri görmedin. Secdeyi görmedin. Camiyi görmedin. Tesbihi görmedin. Subhanallah demedin. Allah demedin. Ve sen kör olarak haşroldun. Bu iş oyuncak mı ya? Bu şaka mı? Hı? Bir bakalım ya. Ahvalimizi bir kontrol edelim. Bir kendimize böyle bir çek edelim. Yaşantımız nasıl? Ay sonu geliyor mu? Faturaları ödeyebiliyor musun kardeşim? Yok hükümet böyleymiş de, dolar şöyleymiş de, euro böyleymiş de. Geç o işleri kardeşim, geç. Biz böyle söyleyince adam ne diyor biliyor musun? Sen diyor orada tıkırın yerinde diyor. Alıyorsun diyor bilmem kaç milyar maaş diyor. Bana diyor ulan mübarek. Ben şimdi normal özel bir sektörde çalışan bir işçiyim ben. Al sana bak, her şeyimizi de ifşa ediyoruz burada. Hani şunu da söylüyorlar. O diyor sen diyor televizyona çıktın parayı götürüyorsun. Ne parası mübarek adam ya? Ne parası? Biz Allah için yapıyoruz. Bir kuruş almıyoruz şu işten. Biz buraya Allah rızası için geldik. Konuştuğumuz şey sadece Allah için. Kim Allah Celle Celaluhu zikrinden yüz çevirirse onun geçimi dar olacak. Ay sonu gelmeyecek. Çoluğun çocuğun rızkı azalacak. Evde bereket azalacak. Evde huzur azalacak. Kusura bakmayacaksın. Kur'an okumaz, namaz kılmaz, oruç tutmaz, abdestsiz, cenabet gezer. Ondan sonra ay sonu gelmiyor. Kusura bakma kardeşim. Kusura bakmayacaksın. Sözler ağır gelmeyecek. Senin için ne dolarla, ne euroyla, ne asgari ücretle. Sen kendi kendini öldürmüşsün. Sen kendi ayağına sıkmışsın. Niye? Sen Rabbinden uzaklaştın. Ayet ayet. Ya biz onlara geçim, dar bir geçim veriyoruz. Bak dar geçim ne demek? Dar geçim demek kardeşim eşittir. Sen anlayacağın dille konuşuyorum. Ay sonunu göremezsin. Göremeyeceksin. Çünkü sen Rabbini razı etmiyorsun ve mahşer günü sen kör olarak çıkacaksın. Ya. Zor iş. Ya Allah Celle Celaluhu'dan uzaklaşmak ne demek ya? Böyle bir şey var mı ya? Battık, bittik, işte şöyle oldu, enflasyon oldu, devalüasyon oldu. Kardeşim namaz var mı? Kardeşim oruç var mı? Zikir var mı? Ya diyor ben namaz da kılıyorum. Nasıl namaz kılıyorum? Ya şu namazı da aradan çıkartayım. Bak. Şu iş bitse de namaz kılsak. Ya şimdi namaz da kılacağız da ya şimdi orada da bir sürü iş var be kardeşim ya. Bak kardeşim açık açık konuşuyorum. Namaz beklesin demek, birazdan kılarız demek şu haşa ve kella, sözlerimiz yanlış anlaşılmasın. Allah Celle Celaluhu beklesin demek. Ya bu anlamı bu. Haşa ve kella diyorum. Bak namaz demek Allah Celle Celaluhu'ya tekmil vermek. Tekmil ne demek? Hanım kardeşler için söyleyeyim. Erkek, erkekler bilir. Tekmil demek askerde komutana kardeşim tekmil verirsin. İşte bilmem ne işte Malatya, Erzurum, Kastamonu her neyse. Buradayım komutanım. Hazırım. Bu.
Namaz demek tekmil demek. Ya Rabbi, anlayacağınız tabirle konuşuyorum. Ben hazırım, geldim. Buradayım ya Rabbi. Çağırdın geldim. Huzurundayım. Gel dedin geldim. Ezan okundu geldim. Müezzin Allahu Ekber dedi. Hayyâle salâ, hayyâlel felâ dedi geldim. Hazırım ya Rabbi. Huzurunda eğiliyorum ya Rabbi. Rükû yapıyorum, secde yapıyorum. Ettehiyyat okuyorum. Salli okuyorum, barik okuyorum. Ya Rabbi buradayım demek. Ama kardeşim kusura bakmayacaksın. Senin hayatında Müslümanlığın eseri yoksa ee, ağlamayacaksın kardeşim. Kusura bakma. Ağlamayacaksın. Sen poşet yirmi beş kuruş olunca ağlayan Müslüman, bak poşet yirmi beş kuruş oluyor, millet kıyameti kopardı ya. yirmi beş kuruş oldu. Poşet yirmi beş kuruş oldu mu kardeşim? Bir bakıyorsun adamın cebinden iPhone çıkıyor. Ha, ne oldu? yirmi beş kuruş. Kıymetli kardeşlerim, biz namazımıza, dinimize, zikrimize sarılırsak bak o zaman hakkıyla, bak hakkıyla diyorum. Ondan sonra ben bir namaza başlayayım da ay sonu gelsin, gelmezse ben bu hocaya sorarım demeyin. Sen işini hakkıyla yaparsan o zaman işte ay sonu gelir kardeşim. Biz Allah için uyarıyoruz. Allah için uyarmaya devam edeceğiz. Kıymetli kardeşlerim, kısacık bir ara. Daha sonra çok ama çok önemli meselelerle inşallah tekrar ekran başında olacağız. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. İnşallah Berat T V ekranından ayrılmayın.